Bugün siyasete başlasam şunu yapmam, bunu yapmam dediklerim var. Ben biraz daha e, şöyle köşeli siyaset yapmaya çalışan birisiyim. Efendim sana söyleyeyim. Biraz daha mesela sosyal medyayı iyi kullandığımız, biraz daha bu algı operasyonlarını boşa çıkartan mekanizmaları kurguladığımız şekilde siyaset tarzı gütmek isterim açıkçası. Ama bunlar bir yana ben gönül huzuru içerisinde diyorum. Hangi statü bana verildiyse o statüyü kişiselliğime kullanmadım. Millet memleket hayrına kullandım. Çok gönül huzuru içerisinde bunu söylüyorum. Bir, iki, evet daha fazlasını yapabilirdik belki ama birçok önemli şeye de vesile olduk. Acil durum hastanesi gibi, bin yataklı hastanesi gibi, adliye gibi. Şimdi işte şimdi bugün diyorum ki yok işte bilim merkezinden bu kentsel dönüşüm hususuna dönük Adı Hayat gibi mesela.
Spor lisesi.
Ticaret Bankası'nın.
Geçmişe döndüğünüz zaman böyle bir gönül rahatlığınız var mı? Hem Sakarya hizmet etmek anlamda hem AK Parti'ye.
Evet. Evet. Bir kere şunu söyleyeyim. Ben kendi açımdan siyaset, bu kadar uzun yıllar siyaset yaptım. Yani iki bin iki yılında ben Merkez İlçe Başkanıydım. Bugün geldiğim noktada Seçim İşleri Başkanıyım ve partinin şu anda bile en uzun süre Seçim İşleri Başkanı yapan birisiyim. Benim e, bir dönem daha illa olmam lazım, olmazsam kırılırım, üzülürüm deme lüksüm yok mesela. Ben çok şaşırıyorum ya. Görevdeyken iyi, görevden gidiyorsun kötü oluyorsun. Hani davaydı bu iş? Hani partinin, davanın neferiydik biz. Ben bu söze uygun davranmak istiyorum.
Kefenler giymiştik, ne oldu?
Evet. Ben diyorum ki bana Sayın Cumhurbaşkanımız bir görev tevdi ettiği sürece hayatımın sonuna kadar ben bu partinin neferi olmaya devam edeceğim. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bir görev vermediğinde de ben fahri bir nefer olmaya devam edeceğim.